Selam arkadaşlar, günaydın. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz gayet iyisinizdir. Evet, bugün 27.08.2021 saat 08:54 videoyu yeni çekiyorum. Genelde zaten videolarımı bu şekilde hemen çekip yüklüyorum. Belki maçlar bazen eski olabiliyor. Bu maçlar bir gün önceki maçlar. Ana klanımızdaki MordecaiOG nickli arkadaşımız solda Colt 1000 kupa yaptı. Bu videoyu çekmemdeki asıl amaç şu: solda artık çok fazla Colt giriliyor. Harita bakılmaksızın, mesela hangi harita var? Çöl yarışı. Burada da kesinlikle çoğu kişi solda Colt giriyor. Stu artık giren neredeyse yok denecek kadar az. Ben bile 849'du. 847 mi neydi? Girdim bir el. 856 yaptım. İkinci oldum Colt'la. Bu şekilde Colt bayağı giriliyor. Şimdi maçları izleyeceğiz. Maçları da zaten göreceksiniz ne kadar fazla Colt giriliyor diye. İlk maçtan başlayalım. Ama arkadaşımız bir YouTube kanalının olduğunu söyledi. İsterseniz şimdi o YouTube kanalını göstereyim sizlere. Evet değerli arkadaşlar, şu anda maçlarını izleyecek olduğumuz MordecaiOG'nin YouTube hesabını görüyorsunuz. Morda Brawl Stars diye yazdığınızda direkt olarak çıkıyor ama ben sonra yine bir Brawl yazayım dedim, çıkar mı çıkmaz mı diye. 2 ay önce en son video atmış. Kanalda abone olup zilleri açmayı unutmayın. Belki video attığında haberdar olursunuz. Atar mı bilmiyorum artık, belki bu videodan sonra atar diye zannediyorum. Şimdi arkadaşlar maçlara geçelim. En <laughs> hoşumuza giden yerleri. Maçları beraber izleyeceğiz. Yalnız bayağı kocaman gözüküyor. Herhalde üstten biraz kısmış diye zannediyorum. Amaçsız 21 nickli bir arkadaş var. Şu an harita çifte bela ve burada Frank giren bir arkadaş görüyorsunuz. Yukarıda bir tane daha biri gözüküyor ama aslında böyle tam ekran yapmasına gerek yoktu. Böyle yine önceki gibi böyle tablet modunda izleyebilirdik. Şimdi haritanın aşağısı fazla gözüküyor ama yukarısı gözükmüyor. Onu ben ayarlıyordum zaten şeydeyken. Bilgisayardayken. Mesela bakın orada bir tane Colt ulti attı oradaki şeye, Primo'ya. Mordecai ultiyi kullanacak mı? Kullanmadı. Orada Leon var. Leon'u da alacaklar. Onu da aldılar. Oradaki yükü diğer Colt'a saldılar. Aa bak, diğerleri Ajan Colt. Aynen. Ajan Colt gerçekten yani diğer kostümlerden çok çok daha güzel ama Challenger bence en güzeli. O bende yok. O zaman alamadım. <laughs> Daha da gelmedi zaten. Gelmez diye de düşünüyorum. Çok zor yani Challenger Colt görmeniz bu şeyde, solo hesaplaşmada. Yani altından daha zor yani. Altın Colt görürsünüz ama Challenger görmezsiniz. 50 liraydı o zaman. Hatırlıyorum. O zaman 50 liraydı. Şimdi gelse 100 lira olmuştur. Şimdi Mordecai ne yapıyor? Şu an olabildiğince haritanın dışında takılmaya devam ediyor. Çok mesaj geldi.
Bir tane o yukarıda Primo'yla bir savaşa girdi. Sonrasında Leon'a sıktı. Onun dışında sürekli köşede durmaya devam ediyor. Yani amaç bu haritalarda çok fazla Colt girildiğini, bu arkadaşımızın oyun tarzıyla 1000 kupa yaptığını ve sizlerden bu noktada birkaç çıkarım yapmanızı istiyoruz bu videoları izleyerek. Mesela bakın bir sürü Colt var. Yani demek ki siz de Colt girdin. Aa, niye öyle bir anda sıktı? Çok ilginç. Siz de Colt girerek bayağı bir şey başarabilirsiniz. Oraya bir de ulti attı. Bu ulti biraz gereksiz gibiydi ama. Şimdi bir yükle oyunun sağında yine durmaya devam ediyor. Aslında konumu çok güzel. Niye? Çünkü diğer oyuncular tarafından şu an sıkıştırılmıyor. Sadece yukarıdan böyle biraz fazla ateş geldi. Yine yukarıyı zorlamaya devam ediyor. O gazın orayı kontrol altına alınca biraz daha zaman kazanacaktır. Şu an harika. Biraz daha can doldursun. Çok çok iyi gidiyor. 4 yüklü Black Knight solda, 5 yüklü arkadaşı aşağıda. Şimdi yukarı doğru sıkıyor. Oy. Mesela bakın orada Gamer onu sattı. Onu alabilecek mi? Alırsa harika olur. Ha, güzel. Güzel maçtı. Tebrikler. Bu maçtan ikinci çıktı. Şimdi hemen bir sonraki maça geçelim değerli arkadaşlar. Burada zaten 1, 2, 3 diye yazmışız. Mesela bakın savaş gününü az bir şey gösterdi. Bakın değerli arkadaşlar. 748, 1012, 1026, 815, 851. İşte iki tane El Primo giren 750 kupalarda süper arkadaşımız var. Onlar haricinde herkesin Colt olduğunu görüyorsunuz. Yüksek kupalarda herkes Colt giriyor. Artık soloda Colt girilmeye başlandı. Gümüş mermi aksesuarı geldiği zaman çok giriliyordu. O zaman aksesuarı 3000 vuruyordu. 3000 mi 2800 mi ne vuruyordu? Yani tike bir atıyordu, 100 canı kalıyordu tikin. O zaman biz tik kasıyorduk Doğu'da rank 30. Çok zorlanmıştık ve o zaman kasamamıştık. 1981'den dönmüştü. Oradaki Colt Daryl'ı öldürdü. O yüzden Mordecai biraz daha geriye geldi. Zaten önemli olan gaz yaklaşana kadar hayatta kalmanız ve olabildiğince yük almanız. Onları başardıktan sonra geride zaten bir şeyler yapabiliyorsunuz. Şu anda da içerideki Colt'larla takım olmak lazım. Şimdi şöyle, o Colt'lardan bir tanesi bir anda ateş ederse, Mordecai'nin canı yarı olursa o zaman sıkıntı olabilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Çünkü bu Colt'ların ne yapacağı belli olmuyor. Hele şu yeni gelen hesaplaşma artı modunda ben solo biraz oynadım. Orada mesela baya baya bir anda satıyorlar. Şu anki solo moddaki gibi değil. Orada harbiden fazla, çünkü orada alacağı adamın bir kupa onun için çok önemli. Bir anda satıp daha da fazla şey alabiliyor, kupa alabiliyor. O yüzden satma olayı orada gerçekten çok fazla. Ben arkadaşlar yaklaşık 3-4 aydır tam istediğim düzeyde oyunu oynamıyorum. Zamanım çünkü olmuyor. Bu videoyu bile ancak gerçekten zaman ayırarak çekiyorum.
Hani en azından kanalda biliyorsunuz sizlere yol göstermek için videoları çekiyoruz. Bu olayda da solo modda Colt'un çok fazla girildiğini, az oynandığı takdirde 900, biraz daha oynandığı takdirde 1000 kupa yapılabileceğini bu videolar sayesinde sizlere göstermeye çalışıyoruz. Yoksa hani YouTube'dan video açıp onu izle bunu izle çok rahat yapabilirim. Bu tarz videoları indirmek, bir dosyaya koyup hangisini izleyeceğim falan, onları sıralamak falan, onlar gerçekten şu anda yaptığımız yine biraz zamanımızı alan şeyler. Hani izliyoruz ediyoruz ama bu videolar bize geliyor. Bunları indiriyoruz, bakıyoruz ne var ne yok işte <laughs> diye, nasıl videolar falan filan diye. Oo, çok güzel atış geldi Mordecai'dan. Adam 8 yüklü, Mordecai 3 yüklü. Ama KitKat çıkamadı oradan. Aksesuar bastı. Canını fullemesin be. Oo, ultiyi harika attı. Buradan yırttı demek ki. Evet, bu maçı da bu şekilde bitirdik arkadaşlar. 1000 kupa olduğunu en sonunda gösterecek zaten. Zaten her maçın sonunda gösteriyor. Üçüncü maça geçmiş bulunuyoruz dedim de. Bir dakika, ben mi şu şeyi ayarlayamadım acaba? Görüntü. Her zaman pencereye sığdır ben demişim ama onun dışında da zaten maç ortada mı gözüküyor bakayım. Yo, yine böyle normal gözüküyor. Aynen. Pencereye sığdım dedim, full ekran oluyor. Yani burada pek bir durum yok. Mordecai yine maçları normal göndermiş. <laughs> Bunu buradan anlamış olduk. Biz sadece kenarları siyah olduğunda ayarlamışım ben. Program direkt olarak şey yapıyor. Video oynatma programı tam ekran yapıyor. Ama bana şey gelmişti. Böyle biraz daha maçı sanki şeyden izliyor gibi. Sanki o kendi düşürmüş bunu diye de. Mesela bakın görüntü. Her zaman pencereye sığdırma diyeyim. Aynen yani Mordecai kaydı alırken burada bir problem olmuş. Kendisi kendisi kırpmış olabilir. Mesela şu ilk başta birisi öldüğü zaman onu göstereyim sizlere. Bakın mesela birisi öldüğü zaman sol üstte nasıl gözüküyor. Yani bu kayıtta bir, yani bana gönderilen dosyada böyle bir olay var yani. Yoksa ben bunu tam ekran yaptığım için değilmiş. Tam ekran yapmak daha güzel. İzlediğim programdan bu zaten tam ekran oluyor. Bu gerçekten güzel bir şey. Uyanalı bir saat falan oldu. Biraz işte içeride işlerim vardı. Yüzümü yıkayabildim ancak. Onun dışında yemek falan yemedim. Videoyu yükledikten sonra yiyeceğim. İlk iş zaten video yüklemek. <laughs> Videoyu önceden akşam çekiyordum ama artık baya baya bir yoğunluk, yorgunluk üzerimde var. Videoları bile gündüz çekebiliyorum anca. Ha, güzel geldi. Güzel atış oldu. 5 yükü oldu. Mordecai'nin çok etliye sütlüye karışmadığını, genelde yükleri alıp kenarda beklediğini, takım olup bir anda kişileri satmadığını bu videoda, bu maçlarda sizlerle birlikte görmüş olduk. Bu gerçek... Oo işte yani cenaze olunca şöyle bir şey var. Düşene bir tekme de sen vurman gerekiyor eğer solo oynuyorsanız ve kupa almak istiyorsanız. Düşene bir tekme de senin vurman lazım. Attı ultiyi. En azından orayı açtı.
Oradaki Surge'ü de sıkacaktır diye düşünüyorum. Güzel. 4314, 4970'e kadar çıktı canı. Tekrar şey oldu. 6 yük olduğu için Mordecai'nin tarafına gelmiyor zaten. 2 yük bedava. Bo mu? Solda gerçekten Bo mu gidiyorsun? Ultiyi atmasaydın belki diğer koltuğa karşı bir şey kazanabilirdin ama hala diğer koltuğu satmıyor. İlginç. Oo, bayağı bir atış yedi. Helal Mordecai. En son iki atışı gerçekten güzel tutturdu. Ve şimdi son maç 1000 kupa olduğunu da burada göstereyim. Belki göstermez. Artı 8 aldığını gösteriyor. Zaten maçın tekrarlarını izliyor. Hadi canım. Arkadaşlar normalde bu arkadaşımız 1000 kupa ve Almanca, İngilizce çok iyi biliyor. Türkçeyi az biliyormuş. Konuştuk onunla biz. Menüleri zaten gördünüz Almanca olduğunu. <laughs> Vallahi çok iyi ya. Biz de öyle yabancı şehirlere doğmuş olsak yani en az bir dil çok daha rahat öğrenebilirdik ama şimdi böyle olunca kimse ay şu dili öğreneyim, yok şöyle yapayım falan filan <laughs> demiyor. Ama demek lazım. Aa bir dakika. Şu, az önceki maçın aynısı mı bu? Aa 3. maçla 4. maç aynı mı? Aa zannedersem aynı. O zaman ben onu ayarlayayım. Diğer maçı farklı bir şekilde izleyelim. Evet arkadaşlar, son maça sizlerle birlikte şu an geçmiş olduk. Bu sefer direkt videoyu indirmeden izleyerek, yani direkt bana göndermiş olduğu videoyu indirmeden direkt Gmail'in içinde Google Drive şeyinde izleyerek sizlere şimdi paylaşacağız. Sizler de eğer mail göndermek istiyorsanız arkadaşlar, videonun açıklama kısmında yazıyor bilekgucuiletisim@gmail.com ama burada önemli olan şey ana klanda olup gerçekten video çekilmeye değen bir şekilde bana bu videoları atmanız lazım. Mesela klanda yine bir sürü atan arkadaşlar var ama bu solo Colt metasının böyle olduğunu sizlere şu anda göstermem videonun gerçekten çekiciliğini güzel bir şekilde kıldığını zannediyorum. Solda Colt girildiğini bu videoyla sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Onun dışında arkadaşımız nasıl oynuyor yine sizlere bunu göstermiş oluyoruz ama bu sefer sanki kayıt biraz daha iyi. Aynen, kalan savaşçı 10 daha güzel gözüküyor. Önceki gibi değil. Ya da bu indirdiğimiz için mi öyle oldu acaba, onu da bilmiyorum ki. Mesela bu maç gayet güzel gözüküyor. Yukarısı büyük, aşağısı büyük. Diğer maçlar niye öyle oldu ama neyse, çok önemli değil. Yukarıda bir de az önceki maçlarda mesela yukarı sıkıyor. Ulan ya diyorum nasıl orayı görmeden sıkıyor. Meğersem görüyormuş. Piot R aşağı yukarıda YouTube bir adı arkadaş var. Oo, ultiyi oraya kırdı da diğer aksesuarı kullanıyorlar zaten. Yo, Jimmy gümüş mermiyi kullanıyor. Piot'u o kadar sıkıştırdılar ve <laughs> Piot'u alamadılar. Carla ateş eder mi? Şu an etmiyor. Herhangi kimseyi dışlayan birisi değil çoğunlukla Mordecai. Primo'lara tabii ki ateş etmesi lazım.
Primo'lar efsane kaçlar o atışlardan gerçekten. Satarlarsa birbirine acayip komik olur. Satabilirler. Şu karlar gerçekten çok gıcık olabiliyor bazen. Bekliyor bekliyor. Bir anda ulti yatıp satar. Onlara dikkat etmek lazım. Helal sana Mordecai. Bravo. Çok güzel sattın onu. Harbiden bravo sana. Of. Bir güzel de ulti oradan geldi. Oo, bayağı iyi oynadı orayı. Harikasın. Gerçekten son maçı yakışır gidiyor. Üf, ultiyi de yedi. Piyot alır orada bence ya. Harika. Güzel fake. 521 can. Bayağı güzel oynadı gerçekten. Bu maçta arkadaşlar da birinci oldu. 1000 kupa olduğunu, evet burada daha güzel gözüküyor. 1000 kupa olduğunu Colt'un görmüş oldunuz. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. YouTube kanalını göstermiştik. Kanalına abone olmayı unutmayın. Ve belki abonesi artar ve izlenmeleri daha da yükselebilir. Bu da kanalına video yüklemesine sebep olabilir. Böyle şeyler önemli. Kendinize iyi bakın. Sonrakilerde görüşürüz. Hepiniz hoşçakalın.